Sen bir orada bitir bitir.
Yatın lan aşağı.
Ay!
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lobideyiz. Arkadaşlar şimdi yayındayken aklıma çok iyi bir şey geldi. Yani aklıma değil arkadaşlar. Bir bakmışım yeni M4'üm varmış. Benim haberim yok. Chat hatırlattı sağ olsun. Değil mi Sasuke?
Aynen aynen aynen, fena fena arkadaş.
Arkadaşlar yani çok efsane bir tane şey varmış M4'üm yeni. Onu göstereceğiz arkadaşlar bugün size. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Gülme lan. Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen geçelim M4'ümüze. Şöyle arkadaşlar bildiğiniz gibi benim bir M4'üm vardı. Değil mi Sasuke? Şu M4.
Evet, senin bir tane M4'ün vardı ama şu an yok.
Ama arkadaşlar dipçik taktığında mesela şu arkası beyazlık var ya, orası siyah oluyor. Mesela uzatılmış taktığında şey oluyor, siyah oluyor. Mesela scope taktığında scope siyah falan ya. Biz dedik ki neden olmasın, buradan 3x alıp, tamam mı arkadaşlar, bak şöyle 3x alıp sonra uzatılmış olarak bir kere alıyoruz.
Oy!
Bunu alıp, tamam mı arkadaşlar, sonra kompansatör bunu alıp, ay dur dur bak heyecanlandım.
Tamam.
Dikey mi alayım bunu mu? Ben dikey oynamıyorum ki.
Bakayım.
Ananı avradını, dipçik daha pahalı lan. Dipçiyi ben görmedim.
Ne gerek var dipşi Allah aşkına ya.
Ama siyah oluyor.
Ya boş yapma, hepsini al o zaman. İlla bu da UC'ye geçsin kardeşim.
Neyse.
Ne gerek var Naruto'ya dipçiye?
Arkadaşlar dipçiyi de aldık. Şöyle şey alalım mı Sasuke? Bak artık o kadar uca gitti ki konuşamıyoruz Sasuke. Sasuke baş parmak alalım mı?
Efendim.
Yo, açıldı el tutamağı.
Senin hocam ben karışmam. Bende daha 40 bin hoca var.
Nasıl benim hocam oğlum?
Senin hocan işte, benim mi?
İkimizin.
Tamam sen bence alma, ne gerek var yani, dikey kullan kardeşim değil mi Naruto?
<laughs> Dikey kullansam da siyah oluyor. <laughs> Sasuke biz niye?
Ne aldın sen?
Ananı avradını, kulaklığın şarjı bitti. Ben dipçik dipçik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şöyle oldu. Bak çok iyi değil mi arkadaşlar? Bence çok iyi yani, efsane oldu.
Hmm.
Yeniden geliştirdiğimiz M4'ü arkadaşlar hemen sizlerle birlikte deneyelim. Şimdi geçelim maça. Let's go Sasuke. Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar atladık Tesla'ya. Yanına Sasuke, hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum kardeşim.
Oğlum ben bu soldan giriyorum. Tamam sen de.
Para.
Tamam. Bir baygın.
Bunun canı bir, vur vur bunu vur.
Hangisine? Tamam. Dur bir sakin ol.
Ya abicim nasıl vuruyorsun oradan? Bana tek attı canım bir.
Tamam o da öldü. Dur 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 ölme.
Tamam. Gel bana gel bana. Oynama.
Oynamayacağım. Oy direkt bitirdim ya, adam çıldırıyordur.
Hallettik Naruto, hallettik kendisini.
Tamam. Oğlum nasıl aldın Scar'ı?
Bizim yine M4'ümüz nerede lan? Yine M4'ümüz nerede lan bizim?
Aa bak şimdi Sasuke toplamaya başlarım eşyaları. Buldum, açılı el şeyini buldum.
Tamam, çok iyisin kardeşim.
Dipçik var mı? Tamam bulacağız bulacağız. Sasuke sen yukarıya aç. Açılıyı bulduk. Tamam tamam buluruz arkadaşlar yavaş yavaş. Hepsini yine M4'ü, efsane M4'ü göstereceğim.
Gel gel burada burada.
Kompansatör de buldum, çok iyi.
Tamam, hepsini tamamlayacağız kardeşim. Bir M4 lazım. Drop'tan çıkar mı lan M4?
Ne? Yok Scar.
Drop'tan M4 çıkar mı? Bir tık var da çıkar ya.
Ha çıkabilir bak. Aynen. İhtimal düşük ama çıkabilir. Sadece şu en iyi uzatılmışlar lazım.
Tamam.
Bir de açılı. Bir de 3x. Buluruz ya şimdi arkadaşlar. Yani maçın başında bulamadık ama buluruz yani maçın ortasında.
Olur, sıkıntı. Kardeşim.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Let's go Sasuke.
Let's go kardeşim. Bu sefer var ya, fena kullanacağım aracı. Aha.
Arka adam arka adam. Yedi bir tane.
Nereden sıkıyor lan?
Oha. VSS ile biri sıktı da.
Aa, burada.
Nerede? Ne yapan? A 3x tamam. Tam 3x'i de aldık. Hayda dipçik var mıydı bizde? Şer şey George Apple bu arada.
Hallederiz ya onu, buluruz. Aha adam.
Adam.
Bekle, inme inme inme. Tamam, inebilirsin.
Dur. Dur bomba çektim dur. Bir baygın, iki kişiler.
Ay.
Kardeşim yol al, kardeşim yol al.
Tamam. İyi, çok iyi. Bir M4 lazım değil mi Naruto?
Aynen hadi.
Onu bulamayan Naruto gibi olsun.
<laughs> Uy.
Oy.
Ne var bende benim gibi iyi oyuncu olsun mu demek istedin he? Pardon. Kusura bakma Sasuke, pardon yanlış anladım.
Tamam.
Aa aşağıda var. Beleşkil var.
Adam var lan, salak Naruto.
Ben beleşkilimi alayım da.
Ya sağlı sollu bekliyorlar. Geliyor bu. Bunun bir burada.
Watch out! Watch out!
Dikkat et. Helal. Bitir killerini. Bana gel. Kalkan at, bana gel. At bir tane kalkan.
Kalkanım yok.
Al attım, al attım. Ben öldüm, ben öldüm.
Aa kalkanım yok oğlum.
Abi ya. Sabahtan beridir bekliyorum seni.
Ne yapayım? Çok şeye girdin.
E tutsaydın hemen.
Görmedim. İşte tamam tamam dur. Tamam uzatılmış da buldum. Tamam M4'te buldum. Full full şu an M4 full. Tamam. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Oy! Çok iyi değil mi arkadaşlar? Şöyle scope da açayım. Fena ha. Adam çatıdaymış. Aşağıda ne oluyor lan?
Aa, ne oluyor lan aşağıda?
Tamam, bir tane baydım.
Üstten gelebilir, dikkat et. Geçen öyle olmuştu.
Tamam.
Bir bomba deneyebilirsin oraya.
Yok ki bomba. Tamam, bunlar gitti.
Tamam tamam, güzel güzel.
Oğlum.
Alır mısın lan maçı?
Alırım da burayı da alırsam. Dur dur, sessiz sessiz.
Aldım şu anda. İyidir iyidir iyidir.
Adam buradan.
Uzuya dikkat et, daha fazla kullanma. Çünkü mermisi hemen bitiyor. Aa, gördün onu. Yeni M4 de az değil ha.
Arka geliyor. Tamam. Tamam. Bomba çekti. Nasıl ya? Büyük ihtimalle bu var ya. Bak geçecek oraya. Oynarım lan Sasuke. Ay baydım iki. Oynayayım mı?
Oyna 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 oyna.
Tamam. Biraz içeride var.
Sol.
Hayır. Teklide. Teklide kalmış oğlum.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Oğlum bu şeymiş. Bunlar başka takımmış. Ay bu nasıl maç oğlum? Var ya yargı da attım yargı.
Var ya ben olmazsam vuramazdım, onu bir söyleyeyim de.
Hadi lan oradan.
Bak, oynama dedin oyna dedim yani. O kadar.
Arkadaşlar yani arkadaşlar gördüğünüz gibi yani Sasuke olmadan ben oynuyorum. Çünkü Sasuke kafamın etini yiyor. Anladınız mı?
Ne yapıyorsun Naruto?
Ne yapayım Sasuke? 21 kill güzel. Baya böyle oyunu sardı.
Çok, çok iyisin Naruto.
Uy çok mu iyiyim Sasuke?
Çok iyisin.
Araç.
Aa bak kaç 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 kaç.
Hayda! Lan!
Kaç cover'da dur oyna. Gir eve gir eve hemen. Bomba at bomba at.
Bombam yok.
Bitir kilini. Bak kaçarak adamları tek yakala Naruto. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Diğer çatıya atla. Demirleri atlarsan iyi olur.
Oha. Tam son bir oradaki. Bitir kilini.
Yat lan aşağı.
Ay!
Sallaklar. <laughs> Kardeşim klip al klip. Furkan abi klip klip. Oğlum bütün burayı al, çok iyi oynadım.
Yapıyorsun Naruto.
Aa adam var. Oğlum. Tek. Kardeşim. Alo. Lan alo. Konya yolunda mısın? Alo. Alo sesim geliyor mu abi? Yok kardeşim çekmiyor. Konya yolunda çekmiyormuş. Adam gördüm de bakayım buradan gözükmez. Şöyle yapalım.
İstiyorsan dur kalkan at.
Yo yo dur dur.
Çatışıyorum ben.
AVM'm var oğlum, ben niye yakın temas gireyim? Ay elim titriyor.
Ay kötürüm. Kötürüm. Sağda lan sağda.
Tamam dur. Oğlum heyecanlandım, heyecan heyecan. Hayır bak heyecan.
Ay kötürüm kötürüm.
Ya Sasuke sus ya. Allah aşkına sus sen ya.
Ben olsam oraya tekte çıkardım bu arada. Girdin AVM'ye kafanı. Adamda da AVM var bak Naruto.
Düş.
Naruto bence.
Tamam abi.
Oy!
Salak dur, daha biri bitti. Aa son kişi. Tamam. Ya hayır. Nerede Sasuke bu?
Bilmiyorum. Aha.
Gördüm.
Kayanın arkasından Naruto gördün mü taktiği?
Oğlum buraya çıkılıyor da.
Çıkılıyor çıkılıyor. Abi öyle değil Naruto.
Çıkılıyor çıkılıyor. Dur dur ben nasıl oynayacağımı biliyorum.
AVM'ye vurma be Naruto.
AVM istiyorum ama.
Ya maçı satma kardeşim. Vur M4'le gel.
Satacağımı kim söyledi?
Arkadaşlar rez alın bak. Bunu her dediğimde ölüyor. Rez alın, başka bir şey demiyorum.
Lan. Oha. Adam güzel oyuncu. Good good good. Kaç Naruto kaç. Tamam. Yok arkadaşlar sakin olun sadece. Bu ne lan? Sasuke.
Efendim Naruto.
Bombası varmış. Oğlum Grozas var, yakın temas girmek istemiyorum.
Hayır. Hayır. Haydi bakayım. Gidiyordum lan. Ay bak elim ayağım titredi bak.
Ne oldu lan Naruto?
Gidiyordum. Gidiyordum oğlum. Oğlum yemin ederim var ya, son bir hafta içerisinde falan en heyecanlandığım maç bak yani.
Gidiyor muydum ben?
Çok pis kolum falan uyuştu arkadaşlar yani. Bakayım inşallah kayıttayım. Arkadaşlar kayıttayım 27 dakikadır bak arkadaşlar, YouTube'dan izleyenler. Şu an canlı yayındayız, hepinizi bekliyoruz. Her gün saat 2'de yayına giriyoruz. Efsane maçtı, çok beğendim. 28 kill yani arkadaşlar, yani killimiz 28 olabilir ama 30, 35, 40 kill gibi yemin ederim öyle bir heyecan yaşadım. Güzel maçtı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay. Seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz.